Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Yeni bir atış ve çekim gününde sizlerle birlikteyiz. Bugün önümüzde ilginç bir ürün var. Ne diye soracak olursanız hemen abi seni yakına alayım. Yerli firmalarımızdan Axor Arms'ın üretmiş olduğu katlanır tüfek serilerinden F S yirmi beş. Bunun çeşitli versiyonları var. Pompalısı, yarı otomatiği. Bizdeki yarı otomatik. Önce şöyle bir taşıma çantasıyla geliyor. Onu göstereyim. İçerisi <clears throat> kadifemsi bir şey. Ee, şoklarıyla geliyor arkadaşlar. Askı kayışıyla geliyor. Kulak içi kulaklık, takoz, efendime söyleyeyim kullanım kılavuzu, kutu içeriği bu kadar. Ama biz kutu içeriğiyle ilgilenmeyip direkt tüfeğe geçelim. O yüzden şöyle bir alayım. Arkadaşlar tüfeğimiz zaten boş. Gelir misin Arda abi? Gördüğünüz gibi boru şarjörümüz burası. Tüfeğimiz zaten boş. Şimdi arkadaşlar tüfeği bir kurayım. Tüfeğin normal atışa hazır hali bu şekilde. Normalde böyle atış gerçekleştiriyorsunuz. Lakin tüfeğin en büyük esprisi bana göre bu. Ya esprilerinden biri bu. Gördüğünüz gibi gezi geri çektiğinizde tüfek katlanıyor. Arazide bunu taşırken kolay bir şekilde omzunuza alabilirsiniz. Süperpozeymiş gibi. Yani bana göre tabii ki şarjör kapasitesi itibariyle süperpoze kesinlikle değil. Yalnız onun teknolojik geliştirilmiş versiyonu diyebilirim. Arkadaşlar <clears throat> benim tercih ettiğim ölçü birimi namlusu, namlusu elli bir santim. Bunu isterseniz yasal boyutların el verdiği şekilde kısa veya uzun da tercih edebilirsiniz. elli bir santim namlu boyuna sahip olduğu takdirde şarjör kapasitesi yedi artı bir. Toplam atım yatağı dolu olduğu halde sekiz tane fişek alıyor. Tam boyu yüz dört santim. Katlanmış boyu altmış dört santim. Ağırlığı ise boş şekilde üç bin beş yüz gram, yani üç buçuk kilo. Şimdi dipten uca ben size tüfeği göstereyim. Burada görünüyor mu bilmiyorum. Parmağım biraz içe gidiyor gördüğünüz gibi. Dipçik pedi yumuşak, güzel. Güzel bir hareket. Burada eski sistem çift dediğimiz askı kayışı takmanız için yuva var. Burada fişek yuvaları var. Ben bilerek bunları dolu halde göstermek istemedim. Kutusundan nasıl çıktıysa onu göstermek istedim. Burada dipçik yanaklığını yukarı aşağı ayarlayabileceğiniz asansör manivelaları var. Hemen öne geçelim. Kabzesi direkt ergonomik. Elimiz tetiğe ulaşıyor. Tetiğin arkasında da emniyet mandalımız var. Klasik sistem. Şimdi yukarı çıkalım. Şöyle gelir misin abi? Yeşil fiber. Arpacığımız da kırmızı, tam oturuyor. Fiber optik bir gez arpacık sistemi var. Gezden ayarlamalı değil. Normalde biliyorsunuz av tüfekleri genelde gez arpacık olsa bile geneli gez ayarlamalı olur nişangah için. Bunda gez ayarlamalı değil. Ben bunu sevdim. Neden derseniz ayarladığınız takdirde bu oynar olduğu süreçte biz bunu katlayıp Gezi geriye çektiğimiz için katlamak için biz bu sıfırlamayı bozardık, ayarı bozardık. O yüzden ayarlamalı değil. Onu söylüyorum. Uzun gibi görünen bir kurma kolumuz var. Ne kısa, ince ne de çok kalın çıkıntılı. Gayet ideal. Şöyle gösterelim. Şarjör düşürme, sürgü düşürme mandalımız burada. Burada da bir adet acil atış fişekliği var. Hemen buraya geçelim arkadaşlar. Isı kalkanımız mevcut. Namlunun üstünde güzel bir görünüm katmış. Altında yirmi iki milimetre ve solunda yirmi iki milimetre Picatinny ray mevcut. Aynı zamanda gezin önünde kısa bir Picatinny ray mevcut. Buna efendime söyleyeyim red dot takabilirsiniz. Dürbün ben her zaman söylüyorum, orman dürbünü de olsa ben gibi sizler için mantıklı bulmuyorum. Ama red dot gerçekten kullanışlı olabilir. Ama ben gez arpacığını sevdim. Bir de o şekilde kullanmak isterim. Şimdi bir de arpacığını gösterelim. Tüfek zaten boştu arkadaşlar dediğim gibi. Kırmızı fiber. Başka düşünüyorum noksan bıraktığım bir kısım var mı? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi tüfeğin tam özelliği buydu. Ben size tüfeğin beğendiğim, farklı bulduğum bazı özelliklerini daha göstereceğim. Tabii tüfek daha şu an yeni olduğu için bazen rodaj aşamasından dolayı sıkıntı yaşıyor olabiliriz. Şimdi normal av tüfeklerinde dummy fişekler bu arada. Nasıl yapıyoruz? Buradan dolduruyoruz. Eyvallah, buradan da doldurduk. Gördüğünüz gibi atışa hazır. Şimdi ben size farklılıklardan bahsetmek istiyorum. Kırdım. Direkt buradan boru şarjöre doldurabiliyorum. Doldurdum. Kapattıktan sonra sürekli oradan doldurmak zorunda değilim. Buradan da doldurmaya devam edebilirim. Şimdi arkadaşlar şunu göstermek istiyorum. dört tane doldurdum. Kapasiteyi tam doldurmadım. üç tane daha doldurabilirim boru şarjörü bu arada. Buradan görünüyor mu fişekler? Sabit kalır mısın abi? Kurma kolu. Mekanizmayı kurma koluyla geri
Çekiyorum.
Bilerek seni uyarmadım ne olacağına dair. Buraya ağır çekim koyarız. Hiç kalmadı gördüğünüz gibi. Neden? Kurma kolunu geriye çektiğimiz takdirde acil boşaltım gerçekleştirebiliyoruz. Normalde nasıl? Doldur boşalt, doldur boşalt, doldur boşalt. Bu riskli olabiliyor. Bu şekilde kurma kolunu geriye çektiğimizde tamamen boşalabiliyor. Bir de şöyle bir şey var. Gelir misin abi? Şarjör düşürme, sürgü düşürme mandalına bastığımızda o şekilde de fırlatıyor. Ama buna biraz elimin alışması lazım. Ben yine de bir deneyeyim arkadaşlar. Dummy fişekleri yerden toplamayacağım. Yeni dummy fişekler çıkaracağım. üç tane geçti elime. Yine doldurayım. Kullanımı zevkli bir tüfek olur bence. Sırf bu özelliklerinden dolayı dahi olsa.
Deniyorum. Ya eldivenden tam basamayacağım belki ama. Hoppa. Yani böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi hem kurma kolunu geriye çektiğinizde boru şarjördeki fişekleri tahliye ediyorsunuz. Hem de aynı şekilde kurma kolunu geriye çekmek istemiyorsanız sürgü düşürme mandalına bastığınız takdirde o da fişekleri tahliye ediyor. Şimdi arkadaşlar ben her zaman söylerim, yivsiz av tüfeklerinde kurenin namlu çıkış hızını doğru bulmam ama merak edenler olduğu için birer fişekle onları deneyeceğim. Ardından çelik hedeflere ve hareketli hedeflere atışlar yapacağım. Karışık fişeklerle tutukluluk testi gerçekleştireceğim. Videoyu bu şekilde sonlandıracağız. Hemen atışa geçelim. Ben de hemen atışı gerçekleştirmek istiyorum. Tutukluluk testine geçiyoruz arkadaşlar. Namluya bir tane şevrotin koyuyorum. yirmi yedili pelletyon denilen fişekten sürüyorum. kırk gram saçma beş numara. Arkadaşlar yirmi dokuz gram tek kurşun. otuz iki gram saçma iki numara. Bu da yirmi dokuz gram yedi buçuk numara saçma. Bu neymiş? otuz iki gram saçma. Numarasına bakmadım. Bu da otuz gram on numara saçma. Bunlar hem ağırlık olarak farklı birbirinden hem de <clears throat> marka olarak farklı. Az ilerleyelim. İyi mi? Denemeye geçiyorum. Sürgü geride abi, gel. Gösterelim. Sürgü geride. Karışık fişekleri sağlam şekilde attı. Şimdi bir de Kuro'nun namlu çıkış hızına bakalım. Nasıl olacak? Şimdi namlu çıkış hızını ölçüyoruz. otuz gram saçma. bin yüz yetmiş Şevrotin. altı yüz doksan yedi. Şevrotin hep düşük çıkıyor. Az önce de düşük çıkmıştı denediğimde. yirmi dokuz gram kurşun. bin iki yüz yirmi üç. İkinci ekranda bunları göstereceğim zaten. Sürgümüz yine geride. Şimdi farklı atışlara geçelim. Şimdi benim kameramanım Arda abim. Kendisi solak bir atıcı. Bir şarjörü komple doldurdum. Sol şekilde bir de o denesin bakalım o nasıl kullanacak. Solak atıcılarda nasıl tepki verecek. Hadi dene bakalım abi. Solda da çalıştı.
Güzel.
Şimdi kırk kırk beş metre aralığında mesafeye Hardox çelik hedefe kurşun atışı yapacağım arkadaşlar. yirmi dokuz gram kurşunla. Dediğim gibi bunda gez arpacık ayarlı olmadığı için düştüğü yere göre nişan alıp atacağız. Bu da benim ilk kurşun atışım hedefe. Hiç bozma abi. Bekle. Birkaç tane daha atalım. Bir tane kalmış kutuda, onu atıyorum. Birkaç tane daha atacağım. Bitirelim, kurşunu alayım ben. Kalan son dört kurşunumla hedef atışına devam ediyorum. Arkadaşlar ayarsız gezde bu kadar oluyor. Uzak mesafe kurşun atışlarını da yapacağız bu tüfekle. Şimdi diğer atışlara geçelim.
Arkadaşlar bu tüfekle ilgili deneme ve test atışlarım bitti. Sonuçları sizlerle paylaşacağım. Umarım sonuçlar sizin kafanızdaki soru işaretleri cevap olur. Tüfek zevkli ve eğlenceli bir tüfek şu an için. Bunun kafamdaki tek soru işareti, yani kendi istediğim şey ilerleyen süreçte uzak mesafeye tek kurşun atışları yapmak. Bunları da gerçekleştireceğim zaten. Sizin de bu tüfekle ilgili bana önerdiğiniz, merak ettiğiniz içerik türü varsa yorumlarda belirtin. Ben de yeni bu tüfekle olan yeni içerikleri ona göre şekillendireyim. Dediğim gibi şimdilik zevkli bir tüfek geldi bana. Taşıması, kırması gayet kolay. Hepinize kazasız belasız isabetli atışlar dilerim.